Biz ıslayalım. Şöyle yarım su bardağı
Hemen.
Adana kebap için üç yüz elli gram dana tranç diyoruz ona, değil mi?
kadar su alalım buraya.
Evet.
Doğrudur.
üç yüz elli gram kuyruk yağı, yüz gram pul biber ve tuz.
İçinde.
Eti şöyle göstereyim.
Buyurun.
Hem kuyruk yağını rondodan, yani iyice kıyma makinesinden geçirdik ve tranç olan etimizi de güzelce özleştirdik. Zaten birazcık tutucu özelliği olması gerekiyor malum e, kıymanın.
Şunu ekleyelim ona.
Evet şefim, şimdi başlayalım.
Pul biberimizi ıslıyoruz.
Yeter mi şef?
on on beş dakika yeterli. on on dakika kadar bunu bekletiyoruz ki kebabımız piştiğinde kebabımız yanmasın. Pul biber kuru olduğu zaman kebabı yakıyor.
Hmm. Hemen o zaman bunu şekillendirelim ve reklam arasına gideceğiz çünkü.
Bunu hemen şekillendiriyoruz.
Hemen bir yoğurma kabı alalım alttan Serpil'cim.
Evet, bir tane yoğurma kabı alalım.
Hazır şef.
Adana kebap. Yeme de yanında yat. Ay, ekmek de ne güzel pişiyor. Kurban olayım.
İlk önce etimizi atıyoruz buraya. Etimizin içinde olanları zaten söyledik.
Ne var etimizin içinde?
Kuyruk yağıyla dana trançımız var burada.
Heh. Tranç. Tamam. Hı hı.
Tuzumuzu atıyoruz.
Bu kadar az malzeme. Tuz ve karabiber.
Aynen. Karabiber. Kebabın özelliği bu. Başka bir şey girmiyor.
Hmm. Nasıl? Anlamadım ki. Zırhtan mı geçirdiniz?
Zırhtan geçirdim, öyle getirdim.
Hı hı.
Burada o imkanım olmayacak diyerek zırhla çektim.
Evet. Bir zırhlamak güzel oluyor gerçekten.
Zırhla çektim. İmkanımın olacağını tahmin etmedim. Aslında imkanım varmış ama ben onu hesap etmedim.
Evet.
Bir daha kendim çektim, evet.
Orada kendiniz mi yapıyorsunuz? Aynen. Güzel oluyor da ya. Ben de seviyorum. Tak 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 böyle. Hoş, güzel oluyor.
Evet.
Evet, e, bir yandan patates çorbamız pişiyor, bir yanda ekmeğimiz fırında. Şu an stüdyoyu mis gibi yumuşacık bir koku sardı.
O tamam, bunu bir tabağa alalım, yanmasın.
Yani diyor ki burası şu an lezzet var mutfakta. Şefimin e, harika tarifleri, bizim için özel seçtiği lezzetler.
Pul biberimizi ekliyoruz.
Evet, ev usulü, bakın birazcık önden e, ne yaptık? E, ıslattık acıyı. Çünkü böyle daha iyi özleşeceğini söyledi. Mesela biz evde direkt koyuyoruz e, kuruları.
Yakıyor kebabı o zaman.
O da kebabı yaktığını söyledi. Bakın burada çok güzel püf noktaları var. Not alın. Islatmak önemli. Güzelce ıslattık ve şu an yediriyoruz.
Bir de renk veriyor öyle olduğu zaman, inanılmazdır.
Bunlardan ekleyecek miyim?
Onlardan sonradan süs olarak ekleyeceğiz.
Süs olarak.
Onları yemeklerde, antrikotta kullanacağız onu.
Tamam. Hı hı. Tamam şefim. Gördüğünüz üzere çok da güzel renk aldı acıdan ötürü.
Kebabımız hazır.
Hı.
Kürdanlarımızı da ıslattık Nermin.
Harika. Kürdan da ıslanıyor.
Bunlar da kürdanlarımız saplamak için fırına atacağımız zaman
Evet. Tamamdır. Yapalım mı hemen?
yapalım.
Dinlenmesi gerekiyorsa reklamı...
Hayır, dinlenmesi gerekmiyor.
Heh.
Kebap zaten böyledir.
Tamam, süper. Hemen yapalım birkaç tane reklama gitmeden önce.
Bir kaseye su alabilir miyim sizden?
Hemen verelim.
Geldi şef.
Şu içine mi verelim daha rahat olur.
Elini şey yapacak, batıracak şef de.
Ha. Buyurun şef.
Teşekkürler.
Fırın tepsisi mi verelim?
Evet, bir tane fırın tepsisine bir yağlı kağıt koyacağız.
Pişirme kağıdı.
Baksana nasıl güzel kızı, kızarıyor.
Pişirme kağıdı. Evet ya.
Bak bir şey söyleyeyim bak, ben
Sen sevdin ekmeği. <laughs>
Sevgiyle yoğrulmuş bir ekmeğin olmama imkanı yok
fırında olan şeylerin ben şu formdaki
Değil mi?
ki zaten.
haline bayılıyorum bak.
Değil mi? Güzelce pişerken ve kabarırken.
Ha, emeğinin karşılığı ya.
İçini güzelce böyle çeke çeke pişsin.
Bir fırın tepsisine bir yağlı kağıt koyalım.
Şimdi şefim bunu yapmak gerçekten maharet
Hemen şef.
Ee, aslında bu, bu demir şişlere saplanır, ızgarada pişer ama biz burada...
istiyor. Şimdi bana öğretsenize ya. Bir alayım mı Serpil bir tane? Ben yapabilecek miyim acaba?
Tabii ki yaparsın.
Öyle kolay olmuyor ya bunu yapmak.
Ya yaparsın Nermin bence sen.
Evet.
Vallahi.
Senin yaptığın dağılacak diyorsun.
Şöyle yapalım.
Yüksel sen benimle ne alıp veremedim var ya.
Şöyle vereyim size.
Ne yapsın sen uğraşıyorsun Nermin işte.
Şefim ben bu yapımcıyla ne yapacağım?
Biz onu alalım. Yok, sizin yapacağınız benimkinden daha güzel olacak, emin olun.
Şimdi ne yapıyoruz şefim? Sen de al bir tane beraber.
Şöyle bir şiş daha alın elinize. İki şiş yapın. Biraz kalın düşsün. Rahat takabilirsiniz.
Ha böyle mi?
Ha,
Evet, çift şiş
Hmm.
ikisi bir arada.
yapın.
Tamam.
Şu şekilde en azından rahat yaparsınız. Dökülmez. İlk önce sıkıştırın şişin üzerine.
Hı hı.
Hafif elinizi ıslatarak uzatmaya çalışın biraz.
İyi yayın diyorsun.
Evet.
Şöyle bir de bu baş parmağınızla böyle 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 iz yapıyorsunuz ya.
Aa taktik çok iyi.
Şöyle.
Ha. Bu, bu çok güzel oluyor. Bak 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 Nermin.
Evet, bu desen.
Bu desen oluyor. Şefim yardım et bana.
Devam edin, çok güzel gidiyorsunuz.
<laughs> Çok çok iyi gidiyorum. Şefim yanında işe başlayacağım.
Evet. Yok ya, güzel gidiyorsunuz, bir sıkıntı yok.
Ama güzel yoğurmuşsunuz ha. Hiç dağılmıyor.
Ben e, yarım saat sıkla çektim bunu ki o dökülme imkanı vermeyelim diye.
Nermin o parmak izini de şu baş parmak böyle böyle, böyle sıkıştırıyor bak.
Şöyle yaparken şuradan bir çapraz atın parmağınızı.
Ha.
Hmm.
Bak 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 bak.
Hemen desen veriyor.
Hey hey. Bakar mısın?
Şefim bunu da bir toparla. Bu da oldu gibi. <laughs>
Hı.
Çok güzel olmuş.
Şef hepsini böyle parmak deseni yap. Hı.
Tamam.
Evet. Ama zor iş bu şefim.
Benim sunucum bol bol koy.
Ee, kebapçılık gerçekten kolay bir iş değil.
Değil mi?
Yani biz burada şişe saplayarak yapıyoruz. Bir de düşünün ki bunu demir şişte yapıp ızgarada pişiren ustalarımız kömürün üzerinde pişiriyor bunu.
Hmm. Alayım şefim. Siz bana bir ayar yapın.
Buyurun.
Öğreneceğiz. Öğreneceğiz. Kimse kimse annesinin karnında
Fazlalığını da hemen sıkarken atıyor Nermin. Bak bak.
Evet, gerçekten öyle.
öğrenmemiş yani. Herkes zamanla yapa yapa çözüyor, öğreniyor. Üstünüzü kirlete kirlete Serpil. <laughs> Islak mendil alayım, beyaz giymişsin bir de.
Aa.
Islak mendil varsa hemen alayım.
Yok ıslak mendilim yok benim burada. Dur.
Kızlar bir ıslak mendil verin bana hemen içeride. Lekelenmesin eteğim, biliyor musunuz? Hep bu Yüksel'in yüzünden oluyor.
Evet, siz yapamazsınız deyince hırs yaptınız.
Evet. Bak, bak bu sefer yaptım hem de sallanmıyor.
Evet, bak çok da güzel oldu. Benimkinden bile güzel
Bak bak bak. Parmak
Vallahi.
oldu.
izi niye çıkıyor Nermin? Bak bak bak.
Bak yapacağım ben böyle verevine yapıyorum sana ne? <laughs> Allah Allah.
Ona da, o, o da mı olmadı diyor. Dön.
Aa çok güzel oldu. Bak sallanmıyor şefim.
Gayet de güzel. Tamam. Hiç onu bozmuyoruz. Direkt buraya koyuyoruz.
Güzel. Parmağı böyle mi yapıyorduk şefim?
Evet.
Şunu bas. Heh. Bak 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 bak. Daha sık yapmış.
Tamam.
Oldu Nermin. Çıktı galiba.
Oldu mu? Çıktı mı? Ellerine sağlık.
Rica ederim tatlım.
Vallahi güzel oldu. Tamam, bu benim olsun.
Anam niye sıkmış buraya da
Hiç bozmayalım, bunu buraya koyalım.
Değil mi şefim? Bak.
Mis.
iki, dört, altı, yedinci sıradaki benim. Tamam.
Tamam.
Bakacağız.
Şöyle.
Pişince dağılacak mı, dağılmayacak mı?
Bir tane daha vereyim ben size.
Niye dağılsın canım mis gibi?
Bir tane daha versin. Tamam, ben evde yaparım artık.
Şöyle bir tane daha.
Evet.
Vallahi öğrendim.
Geçen gün çocuklara tantuni yaptın gördüm.
Evet, tantuni çok güzel olmuştu.
Hafta sonunda bunu yaparsın.
<laughs> Tamam, hafta sonu da bunu yapayım.
Çocukların en sevdiği şey.
Vallahi.
Vallahi.
Evet, kebap. Bir de fırında. Ben ızgarayı çok sevemiyorum ama fırında güzel oluyor. Bakın şuradan sıkıp ayarladığınızda dönmüyor. Vay. Bak Yüksel Bey, börek açmaya da benziyormuş yani.
Bu ara bu ara sizin ekmekleriniz de inanılmaz bir şekil aldı.
Hı? Değil mi?
Kabardı ve çok güzel oldu.
Kıpkırmızı, nar gibi kızarmaya başladı.
Şef ben şimdi oradan bir tane ekmek alacağım. Bir de şey.
Evet, size buradan kebap yapar yediririz, sıkıntı yok onda.
Çok güzelmiş bunu yapmak ama ha. Stres atıyor insan.
Geniş şişler var ya ahşap. Onlarla da olur değil mi şef?
Aynen, aynen. Kebabımızı alalım fırından, şuraya çekelim, alalım.
Alalım mı?
Getir Serpil. Buraya.
Kebabımız pişti.
Geliyorum.
Sunum yapalım onu da.
Sunumunu da yapalım, kalalım buraya.
Şu an efsane ötesi.
Hı, mis mis. Vallahi.
Bir tane tabak alalım hemen.
Şunu önden alsanıza.
Harika. Çok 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 iyi gözüküyor.
Oh oh oh. Vallahi buram buram mis gibi koktu ki. Ee, nasıl?
Sizden bir tane tabak alalım, herhangi bir tabak.
Geldim şef.
Servis tabağı.
Geldim geldim.
Ay bu yağ tam böyle ekmeği banmalık olmuş. Allah canım çekti. Bu ekmeğin ucunu koparacaksın, yağına banacaksın.
Sizin ekmeğiniz kadar da olmasa güzel,
Şef bu iyi midir?
Ek, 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 ekmekten daha şey yapılıyor yani şu an.
çok güzel.
Yani etten daha çok şu yağına banasım geldi. Ekmekle.
Ekmek isteyeyim mi Batı?
Bir tane maşa var mı elimizde? Bir maşa alalım.
Var şef.
Kahvaltı yapmadım.
Alayım mı maşanızı? Teşekkürler.
Rica ederim.
Şimdi kebaplarımızı sapladık, kebaplarımızı pişirdik.
Hı. Tamam.
Kebabımız pişti, çıkartıyoruz.
Hı. Çok güzel gözüküyor, aman Allah'ım.
Lavaşını kapan gelsin. Çekeriz. Bir de soğan koyalım şef.
Yo.
Arzu eden soğan da koyar.
Ben koyarım.
Üşenmemiş, yedinci sırayı sayıyor. Nereden biliyor, sağdan mı soldan mı yediydi acaba? Hadi oradan. Hadi oradan.
Kim neymiş?
Hadi oradan Yüksel Efendi. Hadi oradan mübarek per- çarşamba, bak perşembe günleri karıştırıyorum artık.
Evet, kebabımızı hazırladık. Kebabımız burada.
Oo.
Azıcık yağ gezdirivereydik ama donar mı?
Yok yok.
<laughs> Yok yok. Oo.
Hı. Ben sana yapacağım ekmek arası Nermin ondan şimdi.
<laughs> Hmm, mis.
Lavaşa. Hı. Sen gör.
Vallahi güzel oldu.
Şimdi
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.